Uçsuz bucaksız bomboş bir arazi. Ve bu arazide yaşamayı planlayan iki dengesiz insan.
Ya bak.
<laughs> Pes etmeyeceğiz. İnşaatımızı bitireceğiz mi arkadaşlar? Kurulması gereken devasa bir şehir. İki mimar adam. Foro Games. Bu oyunu seveceğim. Foro Games'ten herkese selamlar değerli dostlar. Ben forali foro. Yepyeni bir iki Mimar Adam serisiyle karşınızdayız ve yanımda Can Kuzen var. Kuzen merhaba.
Merhaba Ali abi.
Nasılsın?
İyiyim Ali abi, sen nasılsın?
Vallahi ben de iyiyim. Ee, bugün e, bence harika bir bölümün başlangıcındayız diyebilirim Göktuğ.
Bence de en iyi bölümlerden biri olacak inşallah.
Bence de aynen. Değerli dostlar, daha önceki videolarda bahsi geçen meşhur namı değer Kadir Has stadımızı yaptık değil mi Göktuğ?
Evet, sonunda bitti.
Evet arkadaşlar, Göktuğ Özaltun şey mühendisliğinde mi diyelim artık, yapımcılığından mı? <laughs> Arkadaşlar o meşhur Kadir Has stadımızı yaptık. Bugün sizlere göstereceğiz. Zaten videonun başında görmüşsünüzdür hızlandırılmış bir şekilde. Bayağı bir emek verdik. Ve e, arkadaşlar bu stadın yapımında tam toplam on kişinin emeği geçti. Amelesinden mühendisine bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum. Küçük bir teşekkür listem var, hemen bahsedeyim mi ben? Arkadaşlar Umut Çapar var e, oyunumuzda birlikte olan. Onun dışında telefonum var çalan. <laughs> Arkadaşlar Umut Çapar var. Arkasından Özcan var. Mehdi diye bir kardeşimiz var. Efe, Efecan var Taş'tan. Baha var. Hüseyin var. Hüseyin Hero otuz sekiz biliyorsunuz namı değer. Hamza var ve Oğuzhan Efe arkadaşlar. Evet, bu arkadaşlarıma da tabii ki bir de Göktuğ'ya çok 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 teşekkür ediyorum. Bu e, stadın yapımında destek oldukları için, o emeklerini bizlerden esirgemedikleri için arkadaşlar. Bayağı da güzel oldu ya.
<laughs> Aynen.
Sonunda e, arkadaşlar son halini, bitmiş halini göstereceğiz. Değil mi Göktuğ?
Evet ya, herkesin sağ olsun çok emeği geçti. Bayağı yardım.
Oo, beyaz yavaş yavaş buradan gözüküyor sanki. Heyecanlanıyorum Göktuğ. Direkt hoparlör gözüküyor ha, enteresan. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz bura Kadir Has sitesiydi.
Allah.
Yazısını yıkmak zorunda kaldık çünkü stadın çevresini daraltıyordu. Ama buranın Kadir Has sitesi olduğunu biliyorsunuz zaten. Ee, hatta burada üç tane daire boşluğumuz var değil mi Göktuğ? Yeni katan arkadaşlarımızdan da buraya olmadı daire verebiliriz.
Aynen.
Ee, ve seriye katanlar kısmına listemize yazabiliriz.
Aynen öyle.
Biliyorsunuz Foro Otel'in giriş katında serimize katan yani şeref listesi diye bir listemiz var. <laughs> Orada tüm şerefsizleri topladık. <laughs> Tüm değerli kardeşlerimizi topladık. Oyunumuza katılan, emek veren herkese topladık. Şimdi arkadaşlar bu yoldan ilerliyoruz.
Evet.
Bakın Kadir Has Stadyumunda aslında akşam olacak az sonra. Akşam olacak, daha detaylı geçeceğiz. Ee, dıştan böyle bir stadyum. Arkadaşlar normalde Kadir Has Stadyumunda tabii ki sarı kırmızı tema bu kadar fazla değil ama e, biz bunu ekstradan kendimiz ekledik.
Aynen.
Yazıyı gösterelim mi ilk başta Göktuğ?
Olur. Aynen. Ge- gece olana kadar biraz vakit geçsin.
Aynen. Şimdi tekrar gece bir daha bakacağız arkadaşlar bunun tabii duruşuna. Görmüş olduğunuz gibi Kadir Has Stadı yazıyor. Ee, bu direkt stadımızın ismi işte. Güzel böyle girişte. Ee, ne olduğunu en azından <laughs> anlamanız için.
<laughs> Aynen.
Ama zaten bakınca kesinlikle bence stada benziyor. Güzel e, bir yer oldu arkadaşlar. Göktuğ sahanın içinden başlayalım istersen.
Olur. Bir de e, bu sahayı resmine bakarak iyice detaylı bir şekilde yaptığımız için hani daha benzeme oranında daha yüksek bir şey var.
Evet. Kesinlikle. Mesela arkadaşlar bu demirler olsun, tepesindeki ve tablalarımız olsun, bu özellikle parça parça bayağı bizi uğraştırdı. Bol, bolca uğraştık yani.
Aynen.
Evet. E, tek kale maç yapak mı?
<laughs> Kartopu
<laughs> Arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi kalenin tasarımı yüzde yüz Göktuğ'a ait. Bu örümcek ağlarından file yaptı. Ondan sonra çitlerden bu, bu, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir e, kale yaptı.
direkt edasında.
Ve benim boyumu bayağı aşıyor herhalde ya. doksan atsa atar adamları falan demiş. <laughs> Bakın görmüş olduğunuz gibi. İşte sahanın böyle e, orta saha bölgesi falan işte biliyorsunuz meşhur standart e, saha ebatları.
Aynen. Futbol sahası.
Karşı kale o şekilde. Ve arkadaşlar burada en güzel şey futbolcuların olduğu yer neresi? Hemen götürsün Göktuğ.
E, şurada, biri şurada, biri de şurada.
Evet.
Önce sarıdan başlayalım.
Önce sarıdan başlayalım. Arkadaşlar buranın da yapımı yüzde yüz Göktuğ'a ait. Ben hiç karışmadım. Kendisi sağ olsun bayağı emek verdi, uğraştı. Şimdi futbolcularımız buraya, bizim milyonluk eşekler buraya geliyor arkadaşlar, tamam mı? <laughs> Bakın burada oturuyorlar görmüş olduğunuz gibi. Ve aa karşıda bir şeyler var. Nedir bu Göktuğ?
Bunlar e, soyunma dolabı yapmak istedik aslında böyle hani eşyalarını koyduğu yer gibi.
Ha. Evet harika. Arkadaşlar bakın üstelik buton da var, tamamı çalışıyor. Yani bu e, futbolcularımızın e, elbiselerini falan değişti, dolapları falan diyelim.
Aynen öyle.
Bir de karşıda İbn Hakem mi varmış ne?
Aynen.
<laughs> Evet şimdi hakem odasına geliyoruz.
Hakem yeri. Hakemler için yaptık.
Burada bir masa var. Onun dışında bir oturacağı yer var ve hakemin de dolabı görmüş olduğunuz gibi burada arkadaşlar. Vallahi bura gayet güzel olmuş ve üstelik şunu fark ettim ben Göktuğ. Sarı kırmızı tema mevcut ama bura sarı ağırlıklı.
Evet öyle.
Karşıda kırmızı mı? Aynen.
Evet, aynen öyle.
Çok güzel olmuş ya. Burada tabi arkadaşlar malzemeyi söyleyeyim. Bu sarı sünger diye değil mi? Pardon yün diye geçiyordu.
Yün. Evet yün.
Yün diye geçiyor arkadaşlar. Onu da.
Şeyleri göster istersen Ali abi gitmeden önce şu yanda yaptığın kulüpler.
Ha evet arkadaşlar bak bunu ben eklemiştim, unuttum. Bu da arkadaşlar yedek kulübesi. Bakın Fatih Terim buraya geliyor tabi.
Akıllı olun lan. <laughs> Burada bağırıyor falan işte arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Burası ve tabii ki şurada bir tane daha, bir tane daha var. İki adet e, burada da e, ne diyeyim yedek kulübemiz mevcut.
Aynen, o da diğer takım için. Aynen.
Ve karşıda bir de kırmızı varmış. Ben buraya hiç girmedim biliyor musun Göktuğ?
Burası da aynı diğerine benzer.
Bakalım o zaman. Ha, diğerinin aynısı arkadaşlar. Bakın yine futbolcular oturduğu yer ve tabii ki dolaplar mevcut ve çalışıyormuş. Kontrol edilmiştir falan gibisinden. Ve hakemin e, kaldığı yer yine arkadaşlar.
Hepsini tek tek denedik.
Dolaplar bakın çalışıyor gördüğünüz gibi. Çok güzel olmuş Göktuğ, ellerinize sağlık ya. Onun dışında arkadaşlar bakın şimdi burada e, görmüş olduğunuz devasa tribünlerimiz var.
Önemli.
E, tribünleri kat kat gezeceğiz. Aslında şu köşeden çıkalım istersen Göktuğ. Yine bu köşede bitirelim.
Olur Ali abi. Bir de yavaş yavaş şimdi gece olmaya başladı.
Değil mi?
Daha güzel bir görüntü çıkacak ortaya inşallah.
Oo. Arkadaşlar ayrıca stadımızın tamamen ışıklandırması da Göktuğ kardeşime ait. Bayağı ona da uğraştı. Aa, buranın eksiğini buldum bak. Normalde burada basamak var, dümdüz çıkılıyordu. O zaman diğer kapıya müracaat edelim.
Aynen. Burayı unutmuşuz.
Şu an biz nereye? Ha, stadın dışını gezmedik ama arkadaşlar bakın burada bir otopark mevcut.
Aynen.
Ee, o kapı nerede kaldı o zaman? Şu diğer giriş kapısı şeyde kaldı değil mi? Solumuzda kaldı şu an.
Aynen öyle abi. Şuradan gidelim, dümdüz gidelim.
Tam tur mu atalım diyordum. Aslında tamam. Arkasını falan göstereyim. Arkadaşlar stadımız öyle büyük oldu ki yani araziyi biliyorsunuz bu e, nasıl diyeyim sündürmek zorunda kaldık. Normalde o ne?
Aynen.
Creative mod muydu? Başka bir şey adı vardı ya düz yapmanın. Neydi Göktuğ'un?
Şey, e, World Edit diye bir plugin vardı aslında. Onunla direkt yapabilirdik ama
Evet. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Dümdüz bir arazi açacaktık ama biliyorsunuz biraz daha oyunumuz doğal olsun diye e, şey yapmıştık.
biz kendi ellerimizle yaptık.
Aynen kendi elimiz yaptık. Gel hem burada tamamlayalım turumuzu hem Kadir Has Stadı'nda ışıklanmış haline bakalım. Vay, stadın en son dıştan bir, bir kere daha bakalım. Işıklandırılmış hali de güzel duruyor. Evet, gece oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ulan ben konuşmaktan sıkıldım, ben o kadar yoruldum ki stat demek ki bayağı büyükmüş yani. Ve arkadaşlar bunun için Göktuğ üç gündü değil mi dostum?
Aynen.
Yaklaşık üç gece arkadaşlar ve e, sağ olsun Göktuğ için sabahladı.
Aynen üç gün.
Yani on ikide falan başlayıp da geceleyin sabah yediye kadar altıya kadar yaptığımız oldu yani doğrusunu söylemek gerekirse.
Aynen öyle.
Acayip emek sarf ettik arkadaşlar bura için. Eğer burayla ilgili e, bir planlarda işte atıyorum abi şu modu yükleyip de futbol oynayabilirsin veya işte kavga gürültü ne bileyim burada hani bir şey yapılabilmesini e, tavsiye ediyorsanız da tabii ki video altına yazabilirsiniz.
Yaparız aynen.
Hani bu statla ilgili ne bileyim bir fikirleriniz varsa, yapılabilecek bir şey varsa bize fikirlerinizi yollayabilirsiniz arkadaşlar. Ay Göktuğ ben çok yoruldum. <laughs> Şimdi evet bak burada var o. Önce arkadaşlar birinci katın tribünlerinden gezelim bence. Şöyle en üstte çıkayım ben. Heh, Göktuğ oradan aynen. Arkadaşlar bakın burada e, taraftarlarımız var ve gayet sahaya hakim bir taraf.
Aynen.
Nasıl diyeyim böyle gayet güzel bence.
Yürüme boşluğu da yaptık arkadaşlar. Hani daha rahat böyle maçlarda olur yürümek için.
Aynen.
Onun için yaptık.
Ya diğer türlü arkadaş adamlar adamın üzerine geç, üzerinden geçiyordu ya.
<laughs> Aynen.
Sevmiyordum ben onu. <laughs> Bayağı güzel oldu arkadaşlar.
<laughs>
Bakın buradan karşıya geçmeniz mevcut. Şuradan hemen geçebiliyorsunuz. Şu an kale arkasındayız. Burada on beş T L. <laughs> Burada biletleri kaçtan veriyoruz? Arkadaşlar geçen birisi bana dedi ki Ali abi dedi, ne demişti? Efe, Efe mi demişti? Göktuğ. Ee, Ali abi işte bana kat vermiyorsun dedi.
Abi.
Ben dedim ki ulan dedim ben sana dedim şey stadı vereyim dedim, üzerine yapayım dedim.
He aynen. <laughs>
Ayıp ediyorsun <laughs> dedi. Ee, dedim stadı satsan üç tane foro otel alırsın.
Ben ben statta mı uyuyacağım?
Nasıl?
Ben dedi statta mı uyuyacağım dedi ya dedik sa- sat stadı ya dedik. Git kendine bir otel al.
Aynen öyle. Değil mi? üç tane foro otel herhalde. Sonra cidden trilyonlar yatırım yatırdık yani, doğrusu söylemek gerekirse.
Aynen.
Baya baya sağlam oldu ya. Güzel oldu bence. Şimdi tekrar başladığımız köşeye geldik değil mi?
Evet.
Göktuğ. Aynen. Ve arkadaşlar bakın e, şimdi bir de buradan yukarı çıkma olayı var. Şimdi şöyle diyelim. Bu değil de şu kapıdan girdiğinizde tam daha mantıklı oluyor bakın. Bu kapıdan böyle girdiğinizde yine merdivenler yüzde yüz Göktuğ'un tasarımı. Ee, buradan böyle çıkabiliyorsunuz. Şimdi sadece şu, şunu bir söyleyeyim arkadaşlar. Biz sadece şu stadın demirleri var ya, büyük demirler ve tablolara örnek aldık. Ama boyutlandırması işte bu şey çoğu yapısını biz kendimiz tasarladık. Mesela tribünlerin şeklini, kat yüksekliğini falan.
Aynen öyle.
Hani tamam biz Kadir Has'tan bir modelleme aldık ama yüzde yüz almadık yani doğru söylemek gerekirse.
Aynen.
Şimdi şuradan bakın kale arkası ve daha yukarıdan bakıyorsunuz. Aslında buralardan falan daha mantıklı. Ama maçın en güzel izlendiği yer az sonra göreceksiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş da bakın gece olduğu için ışıklandırmamız bakın çok daha güzel gözüküyor. Ve evet şimdi burada arkadaşlar süper bir yer var. Spiker yeri var değil mi Göktuğ?
Aynen öyle. Hem spiker hem de e, böyle ünlü kişilerin gelip arkada oturup maçı izleyebileceği bir yer.
Huu. Dostum ben kopuyorum.
Çok yaşa Ali abi.
Teşekkür ederim, sen de gör. Oo. Bakın arkadaşlar burası da harika oldu. Buradan mesela çok daha hakim bir şekilde e, stadı izleyebiliyorsunuz. Zaten ben de texture pack olduğu için bu sefer modun altına, yani videonun altına bu şey texture pack'in ismini vereceğim. E, texture pack olduğu için arkadaşlar camlar gayet güzel gösteriyor. Hani hiçbir sıkıntısı yok. Ben şu an geç masanın üzerine çıktım ama buradan daha detaylı e, maçı izleyebiliyorsunuz. Bir de karşı taraf var bir de bakın aynı şekilde. Bu arada Göktuğ'un arkadaşlar şu kale üstündeki büyük skor gösteren ekranlar, L E D ekranlar. Yine Göktuğ'un tasarımı. Onun işte ben böyle şey yapmaya çalıştım buraya. Hoparlör gibi bir şey yapmaya çalıştım. Bakın şu görmüş olduğunuz yer ve şu görmüş olduğunuz yer. Bilmiyorum iyi mi durdu kötü mü durdu ama kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalıştım arkadaşlar.
Bence iyi ya, fena değil.
Öne gelsene Göktuğ. Sen neredesin Göktuğ, ben göremiyorum. Ha pardon.
Artık yanında.
Solumdaymışsın. Pardon pardon pardon. Hemen şöyle devam edelim. Oraya girme. Bayağı bugün şey oldu ya, telefon çalmasıymış bilmem ne <laughs> derken bayağı.
Aynen. Fail.
Arkadaşlar bu da e, ikinci bir yer. Yani aynı spiker veya protokol dediğimiz böyle kaliteli insanların olduğu yer falan diyormuşum. Gayet güzel e, arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. E, sahaya bakış açısı falan on numara bence. Vallahi güzel bir iş çıkardığımıza inanıyorum. Özellikle ışıklandırılmış hali böyle tek, pek bir güzel oldu bence. Göktuğ şuraya çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyoruz değil mi?
Çıkabiliyoruz Ali abi. Buradan merdivenden doğru sıçrarsan.
Ha bir saniye, ben onu ışık kullanmadım.
Koşarak sıçraman lazım ama abi.
C T R'leri zıplarsam belki tutar diyorsun.
Biraz daha sona geldiği zaman.
Hayır.
<laughs>
Çok mu şey yapmıyorum ya? Benim başım şey değiyor.
Çok erken zıplıyorsun abi.
Bir saniye sen bana zıpla de.
Zıpla. Tamam.
Evet işte budur. Arkadaşlar bakın en tepesinden de görmüş olduğunuz gibi bura. Göktuğ atlasam ölür müyüm?
Yok abi ölmez.
Aha Göktuğ gitti. Hop. Aa öldüm lan.
Bana vurduğun için abi.
Aa vurduğum için öldüm doğru ya. Ben o kadar canı gitmez gibi düşündüm ama diamond şey var elimde doğru.
<laughs> Abi de abi kılıçla vurdun ya. <laughs>
Arkadaşlar uzağa mı attı seni?
Yo ben gelirim hemen şimdi.
Hadi bakalım yapıştır. Evet değerli dostlar görmüş olduğunuz gibi e, bayağı güzel bir stadyum oldu.
İki dakika ver.
E, bir hayli hoş oldu. Göktuğ da şu an geliyor. Bir de dışarıdan bakalım Göktuğ'cum e, stadın görüntüsüne.
Tamam abi.
Ondan sonra videomuzu sonlandırırız diyorum. Şöyle bakın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bayağı kaliteli güzel oldu. Göktuğ gelmeni bekliyorum. Hadi bakalım.
Kadir Has sitesinin oradayım şu an abi. Tamam gördüm seni.
Bakın arkadaşlar aslında game mode'a geçip de havadan göstereyim mi arkadaşlara?
En mantıklısı olur abi bence havadan.
Değil mi? Tam, tam görmeler için.
Daha güzel bir görüntü olur.
Arkadaşlar game mode bir yazıyorsunuz biliyorsunuzdur artık. Ben <laughs> sonradan öğrenen bir kişi olduğum için Minecraft'ta. Bakın bayağı tepeden de şu şekilde arkadaşlar ışıklandırması falan olsun. Bence gayet güzel başarılı bir stat oldu. Ee, hem otoparkı var.
Aynen öyle abi.
İşte yakında inşallah sağını solunu biraz daha geliştirebiliriz. Ee, serimize tabii ki sizler de gelip e, buralara yardımcı olabilirsiniz. Bayağı güzel bir şey oldu bence. Ee, tekrardan Göktuğ kardeşime ben çok teşekkür ediyorum. Ee, gelip bu seride bana yardımcı olduğu için, bu inşaatın altından beraber kalktığımız için.
Ne demek Ali abi?
İlk başlarda bence kendisi pek inanmıyordu e, <laughs> bu kadar iyi olacağına ama bence yaptık ya, güzel de oldu.
<laughs> Aynen.
Sonuçta emek verdik üç gün.
Bence de.
Değerli dostlar sizler için. Ee, ve ilk kendimize özgü böyle stadımızı yapmış olduk. İnşallah ilerleyen bölümlerde camidir, başka ne bileyim işte karakol değil mi?
Okul. Emniyet müdürü.
Okul, emniyet müdürlüğü hepsini yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Ee, onun için tabii siz ne yapıyorsunuz? Bu videonun altına bol miktarda yorumlar ve like'lar yapıyorsunuz ki biz de serinin devamını getirelim değil mi Göktuğ?
Aynen Ali abi.
Evet Göktuğ, ek olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Ek olarak söylemek istediğim bir şey yok Ali abi ya. Yani söyleyecek bir şey.
Anladım. O zaman değerli dostlar bizleri izlediğinizde bize katlandığınız için her zamanki gibi teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Foro Games kanalını takip etmeyi unutmayın değerli dostlar. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.